GCM Forex'ten herkese merhaba. Haftanın son iş gününde piyasaları incelediğimizde genel anlamda dolar endeksinin haftanın son iş gününe sert bir başlangıç, yükselişle başlangıç gerçekleştirmesi sonucu varlık fiyatlarında yön arayışının bu gelişmeye göre belirlendiğini gördük. Asya piyasalarından başlayacak olursak burada önceki gün Fed Başkanı Yellen'ın açıklamalarının etkilerinin görüldüğünü, bunun pozitif havayı desteklediğini ifade edebiliriz. Yellen küresel ekonominin de görünümünün faiz artırımında gözlenmesi gereken şartlardan biri olduğunu açıklayarak biraz yumuşak bir ifade kullanmış oldu faiz artırımları ile ilgili. Bunun yanında spekülatif hareketlerinde hala piyasaları desteklediğini görüyoruz Asya Pasifik endekslerinde. Bunun yanında Euro bölgesine baktığımızda Euro bölgesinde de büyüme rakamlarının açıklandığını gördük. Burada özellikle bölgenin en büyük iki ekonomisine göz attığımızda Fransa'da 3. çeyrek büyüme rakamının %0.3 ile beklentiyi aştığını gördük. Aynı dönemin yıllık bazdaki büyümesine baktığımızda ise %0.4 ile beklentiyi karşılayarak olumlu bir görünüm sergilendiğini ifade edebiliriz. Diğer yandan Almanya'da 3. çeyrekte büyüme %0.1 olurken aynı dönemde yıllık bazdaki büyüme beklentiyi aşarak %1.2 olarak gerçekleşti. Diğer yandan Almanya verisiyle ilgili diğer bir gelişme, daralmayı işaret eden ikinci çeyrek büyüme rakamı eksi %0.2'den eksi %0.1'e olumlu bir şekilde revize edildi ve verilerle birlikte Euro'da toparlanma çabasının görüldüğünü de ifade edebiliriz. Haftanın son iş gününe dolar endeksinin sert bir hareketle başladığını ifade etmiştik. Burada bu hareketin yükseliş yönlü olduğunu ifade edebiliriz. Ancak Avrupa piyasalarının açılışı sonrasında açıklanan büyüme rakamlarıyla birlikte dolar endeksindeki yukarı yönlü çabanın bir miktar aşağı yönlü geri çekilmelerle birlikte hareketini sürdürdüğünü ifade edebiliriz. Bununla birlikte özellikle Euro dolar paritesinde etkili hareketler gerçekleştiğini gördük. Japon yeni major para birimleri karşısında büyük ölçüde değer kaybı yaşamakta şu an için. Yurt içi piyasalara baktığımızda ise burada pozitif havanın BIST 100 endeksindeki olumlu seyrin hala devamlılığını sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Fakat 81.000 üzerinde tutunma çabası endeksin oldukça dikkat çekiyor şu an için. %0.20'lik bir yükseliş söz konusu. Dolar Türk lirasına baktığımızda burada da 2.24 seviyesi üzerinde tutunma çabası dikkat çekici. 2.2438 seviyesinde tam olarak şu an hareketlerini sürdürüyor parite. Euro Türk lirası ise 2.80 seviyesinin hemen altında seyrini sürdürüyor. Burada özellikle dikkat çeken hareketlerden birinin tekrar enerji fiyatlarında olduğunu ifade edebiliriz. Burada ham petrol ve Brent petrolün tekrar uzun sürenin ardından tekrar yeni rekor düşük seviyelerde seyrini sürdürdüğünü de burada söyleyebiliriz.
Haftanın son iş gününde öğleden sonra ABD tarafından açıklanacak önemli veriler dikkat çekiyor. Bir de bunun yanında Türkiye saatiyle 12'de açıklanacak olan Euro bölgesi enflasyon rakamları ve öncü büyüme verisi de dikkatle takip edilecek göstergeler arasında yerini alıyor. Son iş gününde önemli başlıklar, etkili başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.